Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale oynuyoruz. Yanımda yerde 02 var. Bir şey demeyeceğim.
Demeyeceğim. Çünkü her gün var.
Evet, haklısın. Ama olsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Dedim.
Bir dahaki maça yata gidelim. Ya bir de bir şey diyeyim mi?
Dedim.
30 tane görev var ha. Toplamda. Yani ben bugün bitiremem bunları.
Yarın bitiririz.
Sanmam.
Umarım.
3 güne biter yani. Her gün 10 tane yapsam. Abi silah yok ya.
Gel sana zırh vereyim. İkimiz de aynı yere al.
Burada adam var da benim silahım yok.
Bende var. Aa, burada tabanca var.
Tabanca değişiyorum de.
Burada silah kardeş.
Tabancayla öldürürüm ama burada sandık var, onu açacağım. Ne oluyor lan?
Bana kazmayla girmeyecek. Adamı öldürdüm.
Burada bir tane daha adam var galiba.
Arkadaş, arkadaş.
Arkadaşı burada. Ha yok, o şeymiş.
Pompa.
Bence kazmayla dalmasaydı, arkadaşlık teklif etseydi. Hani öyle yapıyorlar. Bugün paylaştığım videoyu izledin mi?
Ben arkadaşına dalıyorum.
Bugün 3 dakikalık bir video paylaştım.
Burada pompa. Aferin. Bu adamlar da...
Cephane kutusu. Pompalı.
Tamam, ben bir adam daha öldürdüm.
İyi güzel de.
Sen silah bulabildin mi?
Buldum da pompalı. Ya bak. Taarruz buluyorum 3'tür. Ve sadece taarruzu geliştirdim. Mavi oldu, yeşildi.
Ya ben hiç bulamıyorum pompalı ya bugünlerde. Şimdi bak buradan pompalı çıkmayacak. Hani çıkmadı.
Ben oyun boyunca full taarruz çıkacak herhalde. Ona inanmaya başladım.
Hadi. Efsane sandık açtım, içinden taarruz çıktı. Tabii PUBG'ciler için süper.
İyi. Ya bu ne ya? Taarruz çıkıp duruyor.
<laughs>
Ha bak bir daha taarruz çıktı.
Videonun başlığını bulduk galiba. Taarruz çıkıyor. Veya nasıl taarruz çıkarırsınız videosu.
Nasıl bir maç boyunca full taarruz çıkar?
Bence çıkar.
He, anladım.
Bu görevler 10.000 TP veriyor ya. Ama gittikçe gelişiyor.
İşte o yanı beni gıcık ediyor. Arkadaşım bana bir pompalı verir misin artık?
Bomba. Yalnız
Hadi dünyayı patlatalım.
hiç kimse atlamamış ya.
Abi o bomba seslerine dışarıdan fırtına çaktı zannettim. <laughs> Ödüm patladı. Hayır.
Yine mi taarruz ya? Hadi.
Hayır.
Aha, aha, aha. Mor pompalı ve klasik.
Ben çıkıyorum. Tabii ki çıkmadım, şaka yaptım.
Mor pompalı klasik. Ne şanslıyım be.
Demek ki şansını ona biriktiriyormuşsun.
Demek bir daha şanslı olamayacağım. Keşke sarı çıksaydı.
Keşke. Buraya sanki birisi geldi. Sen nereden biliyorsun? Arkadaşım bana da bir şey çıkmıyor. Hayır yapmasana.
50'lik buldum.
Onu ben açtım. Sen eğleniyorsun da ben eğlenemiyorum.
Şemsilah var. Aa, pompalı buldum.
Aa. Aa, sonunda. Ah.
Adam var, adam var, adam var. Dur, adam var.
Nerede?
Dışarıda. Şurada.
Ben dışarı.
Ha, salak burada. Sal bana ya, sal sal sal. Bana sal, Allah'ını sever. Gel.
Arkadaşımı öldürdüm işte.
Neyse. Bana kill bırakmadın ama sen. Arkadaşı nerede bunun?
Ben tutuyorum. Hadi gel adamı kaçıralım.
Ha, arkadaşını buldum.
Ben adamı kaçırıyorum.
Ben arkadaşına gidiyorum.
Tamam sen git.
Adam arkadaşı Bambi. 100 vurdum öldü.
G 96 seviye oldu.
Hayırdır lan? 206 seviyeyi.
Eve götürün beni. Evde değilim şu an.
Sandık aç sandık.
Killerini çalacağım.
Böyle bir şey yaparsan senin için çok kötü olur.
Yapmayacağım, tamam. Özür dilerim. Al cefana.
Ben yine bitirdim onu.
Yeah. A, bölge ele geçirme mi varmış? Bir dakika, ben görevlere tıkladığımda neden öyle bir şey çıkmıyor? Ha, çıkıyormuş balık.
Bölgeleri ele geçirme şeyde herhalde ağlar açtıktan ne yapılıyor?
Ha.
Biraz balık tutsam. Ben yalnız full taarruz çıktı ha. Bir de bayağı 50'lik çıktı.
Ben balıkçıya.
Abi.
Kim sıkıyor?
Pardon abla. Balıkçı aldım ya.
Oh, mavi pompalı.
Mavi pompalı mı? Neyi? Ne renk?
Mavi taktikte pompalı. Mavi mavi.
Taktiksel.
Mavi.
Ne çıktı?
Şöyle.
Balık.
Mavi balık. Yedim.
Alan gidiyor ama.
Aa,
Alan geliyor. Gel botla gidelim.
bir dakika. Tamam, şu balık benim abi. Evet.
Hadi gel. Lan ne oldu?
Oh!
Lan ne oldu?
Ne oluyor? <laughs>
Ne oldu? Nasıl öldün sen?
Ne oluyor arkadaşım?
Ben de bilsem. Ama bildiğim tek şey AWP'lendin galiba.
Abi bir dakika.
Aynen. Helikopterden birisi AWP'lemiş seni.
Ben şu anda buradayım. Sen oradasın. Ben şu an canlanmadım.
Hakikaten lan niye canlanmadın?
Ben buradayım. Sen oraya gittin.
Nasıl gidiyorum lan?
Ben buradayım.
Seni ikinci kez ya git sen dirilmiyor.
<laughs> Sana doğru geliyorum şu an.
Senin dirilmen lazım.
Aa bak. Abi şehre gidiyorum. Botla birlikte geliyorum ben seninle. <laughs>
Ne oluyor lan?
Bir dakika, bir kaçak. Aa!
Dediğin hiçbir şey anlamadım.
Ana! Ne oluyor? Şu anda map'in dışındayım. Şu an öldüm ben.
Evet öldün zaten.
Map'in dışındayım ben.
Hayır yani. Bana balık lazım. Balığı ver bana.
Ne, alakasız bir şey oldu şu an.
Evet. Dinliyorum.
Şu anda kartım denizin içinde.
Abi de hakikaten kartın ne yapıyor orada?
<laughs> AWP yemedim. Laktan dolayı öldüm ben. Ben laktan dolayı öldüm.
Evet. Niye öyle oldu? Geçenlerde de oyun Fatih'inde olmuştu o öyle bir şey.
<laughs> Sen beni kurtarmaya geliyorsun ya. Ben orada değildim. Ben farklı bir yerdeydim.
Öyle anladım. Sen nasıl öldün?
Bilmem.
Ama ben de bilmiyorum. Tamam. Tam can doldurmam lazım.
Kendimi çok şanslı hissediyordum ama şanssızmışım.
Bir anlığına kendini şanslı sanan.
Vere.
Umarım AWP'yim. Kesinlikle çok şanssız.
Şu anda videoyu indireceğim. Nasıl bir lag olduğunu görürsün. Bir dakika.
Şu an beni izliyor mu? Şu an buradan düşerim diye korkuyorum. Burada bir yerde adam var. Nasıl ya? Lan ne oluyor? Aa, gerçek adam. 33. Geber artık. Aa, can bak. Ha, yerde nasıl bir niye gitti? Evet.
Bas konuş yaptım ve ben de bas konuş yapmadım diye mal gibi konuşuyorum seninle ya.
Aferin.
Şimdi konuşabilirim.
Ne var orada böyle yapıyor? Kim bana sıkıyordu? Abi bir git ya. La ben seni niye tarıyorum ki?
Harbi ha, taramayı iptal edemiyorsun. O çok gıcık edici ya.
Hayır lan, bota binemiyorum.
Bence bir an önce lagları düzeltmeleri gerekiyor.
Neyse 5 killimiz var. Toplamda. Şu cam basmam lazım.
Acaba sessiz sinemanın adı neden öyle oldu?
Çünkü eski haritadan bazı şeyler geri gelecek.
Aa,
E2 evler gelecek mesela.
İnşallah İnşallah yanardağ gelir.
Yok, yanardağ değil. E2 evler kesin gelecek. Yani hatta sinsi santral patlayacak.
He.
Büroya büroya kesin bir şeyler olacak.
Aa, kesin.
Şurada adam var. Bir cam basıyor. Ha, gördüm şurada. Hayır.
İki kişi de.
Hadi be.